Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Yanımızda premium bir makine var. Geçtiğimiz günlerde Volkswagen C C videosunu koymuştuk. Köşeye koyuyorum onun linkini de izlersiniz. O videonun altına bundan sonra kanala premium araç gelir mi demiştiniz ve işte size premium araç geldi. Yanımızda B M W'nin beş yirmi serisi var. Bu araç ortalama beş yüz altı yüz bin lira, yani yaklaşık yarım milyon lira. Şimdi kısaca B M W'den birkaç cümle söyleyeyim size. B M W'yi biliyorsunuz, Alman menşeli bir otomobil üreticisi. Açılımı ise Baviera Motor Works, yani Baviera Motor Fabrikaları. Bavyera ise Almanya'nın güneyinde bulunan bir eyalet. B M W hayatına ilk başta uçak motoru üreterek başlıyor arkadaşlar. Hatta logosundan da bunu görebiliyorsunuz. Gök mavisi ve beyaz renkler uçağın pervanesinin hareketini simgeliyor. Zaman içerisinde otomobile ağırlık veriyorlar ve biraz daha sportif ve premium araç üretmeye başlıyorlar ve piyasada gerçekten hakimler, kaliteli araç üretiyorlar. Yanımızdaki ise B M W'nin beş yirmi i serisi Special Edition Luxury paket arkadaşlar. Yani gırtlak dolusu bir araç var yanımızda. Şimdi kısaca bir tasarımdan bahsedeyim. Biliyorsunuz premium araçlar kendine has çizgiler barındırmak isterler, tanınmak isterler. Yani araca baktığınızda veya dikiz aynasından bu aracı gördüğünüzde bunun bir B M W olduğunu anlamanız gerekir. Bunun için de kendine has tasarımlarını görüyorsunuz. B M W'nin vazgeçemediği böbrek ızgaraları bu araçta da büyükçe ve ortada konumlandırılmış. Yeni model B M W'lerde bu ızgara biraz daha büyüyor. Eskilerde biraz daha küçük ama bence en ideal boyutu bu boyutlar. Yani bu kasalar bence daha hoş tasarım açısından. Şimdi bir de B M W'nin kendine has olan Angel Eye dediğimiz bu melek gözü farları, yani boş bir kağıda sadece bu ızgarayı veya sadece bu farı çizseler siz bu aracın B M W olduğunu anlarsınız. İşte bu premium araçlar bunu yapmaya çalışıyorlar. Gerçi günümüzde diğer modeller de yavaş yavaş bu tasarım dilini kullanmaya başladılar. B M W beş serisinde benim ön tasarımdan en çok hoşuma giden ve diğer B M W'lerden ayıran bu aşağıda gördüğünüz tampon grubu. Genişçe bir siyah parça, ince ve uzun bir hat şeklinde çizilmiş, kromajlı parçalar eşlik etmiş ve araca önden baktığınızda cidden çok daha geniş, çok daha sportif, çok daha premium duruyor. Şimdi yavaş yavaş yan tasarıma geçtiğimizde ise bizi geniş bir jant grubu karşılıyor arkadaşlar. on sekiz inç boyutunda çok kollu bir jant grubu hoş bir görüntü katmış. Şimdi aracın paketine Luxury paket demiştik. Gördüğünüz gibi burada kromajlı çamurluğun üzerinde Luxury yazısı yer alıyor. Güzel hava katmış. Yan tasarımda herhangi bir krom çerçeve yok ama bu gördüğünüz parçalar hep piyano bilek kullanılmış. Dikiz aynası otomatik kapanabiliyor. Yan taraftan bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kapı kolunda bir parça krom kullanılmış ama kapı kolunun asıl içinde, e, beyaz bir led aydınlatma var. Yani muhtemelen gün ışığında kameraya yansımıyordur ama Gece sürüşlerinde güzel bir hava katıyor. Yanda onun dışında arkadaşlar çamurluktan başlayıp arka stoplara kadar uzanan bir omuz çizgisi yer alıyor araçta. Şimdi yavaş yavaş arka tasarıma geçiyorum. Şimdi arka tasarıma geldiğimizde kanalımızı takip edenler biliyordur. Biz arka tasarıma biraz daha fazla önem veriyoruz. Neden derseniz trafikte araçların arkasına daha çok maruz kalıyoruz. Öndense aracı arkadan daha çok görüyoruz. B M W'nin arka tasarımı da L E D stop grubu yer alıyor. Bu L E D stop grubu gene B M W'ye has. Yani bu farı gördüğünüzde bu araç B M W diyeceğiniz çizgiler barındırıyor. Ortada bir B M W logosu, kenarda modelin isminin yazdığı beş yirmi i yazısı yer alıyor. Tampon grubunda ise ne çok fazla kromajlı parça kullanılmış ne de çok eksik kromajlı parça kullanılmış. Güzel olmuş. Hem premium bir hava katmış hem de sportifliği göstermiş bize. Burada gördüğünüz gibi çift egzoz çıkışımız da yer alıyor. Yani bu çift egzoz çıkışı tek tarafta değil de bir bir olacak şekilde iki tarafta olsa bence daha güzel olurdu. Ben öyle biraz daha simetrik şeyleri seviyorum. Şimdi arkayı bitirdik. Bagaja bir geçelim. Bagaja geçmeden önce hatta bir anahtarından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi korumalı bir bagaj, deri koruması var. Bu orijinal bir parçası. Burada B M W yazısı var. Güzel olmuş. Aracın anahtarı klasik B M W anahtarı. B M W logosuna bastığınızda aracı kilitliyor. Buradan uzun bastığınızda bagajı otomatik açabiliyorsunuz. Aracın oldukça geniş, oldukça kaliteli bir bagajı var arkadaşlar. Kesinlikle dört kişilik bir ailenin ihtiyacını tamamen karşılar. Bagajın her tarafında yumuşak keçe kullanılmış. Sağ tarafta bir eşya gözü var arkadaşlar. Tamir kitini vesaire oraya koyabiliyorsunuz. Her taraf keçeyle kaplanmış. Yalnız çok fazla eşya kancası yok. Yani eşyalarınızı sabitleyeceğiniz pek fazla sağda solda bir kanca yok. Şimdi bagajın zeminini kaldırdığımızda ise burada da bir eşya gözü sizi karşılıyor. Burayı bir tık daha kaldırdığımda aracın aküsünü görebiliyorsunuz. Bu araçlarda akü arka tarafta arkadaşlar. Yani genel olarak geniş, kaliteli bir bagaj var. Yalnız bagajda premium bir araç ve beş serisi, yani B M W'nin beş serisi, buradaki demirleri görmesek, burayı plastik kaplasalar bence çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Bagajımız ise elektrikli arkadaşlar. Bastığımızda otomatik bir şekilde kapanıyor ve vakum bagajı kendine çekiyor. Bu arada aracın dört kapısında da vakumlu kapı özelliği var. Şimdi aracın içine geçmeden bir motor kaputunu açalım. Bakalım motoru nasılmış bu aracın. Pistonlu bir motor kaputu var. Şimdi gayet derli toplu bir kaput bizi karşılıyor. Oldukça da geniş bir alanı var. Gördüğünüz gibi bir altı litrelik bir benzinli turbo motor burada. Yani işte premium aracın farkı, güzelce kaplanmış, kapatılmış. Gayet derli toplu, güzel. Şu demirler de aslında hoş bir sportif hava katıyor arkadaşlar. Şimdi gelin aracın bir içine geçelim. Önce arka koltuklarından başlayalım. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. B M W'nin arka sürücü koltuğundayız. Ön koltuk bana göre ayarlı. Burada gayet güzel bir diz mesafesi, gayet de fazla bir baş mesafesi var. Koltukların arkasında yani tam sert değil ama tam da yumuşak olmayan ama silinebilecek güzel bir malzemeyle yapılmış. Her iki koltukta da gördüğünüz gibi eşya gözü mevcut.
Bu arada arkadaşlar bu araç yani Luxury pakette ekstra nappa deri alınmış. Yani normalde suni deriyle geliyor bu araç. Ama bunda orijinal deri kullanılmış. Ayağımı koltuğun altına çok uzatamıyorum. Yani koltuklar çok yüksek değil. Ama ben burada oldukça rahatım. Koltukların yapısı ise biraz daha boyuna uzun ve burada yolcuyu oldukça kavruyor. Yani gayet rahat bir arka koltuğu var. Aracın yukarısı ve direkleri siyah kaplama var. Yani sportif bir görüntü katmış. Çok fazla böyle sizi yani karanlık bir hava yok gerçekten. Ee, siyah kaplama olsa da gayet güzel. Kapılardan devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi bir makam perdesi yer alıyor. Kapıların yukarısı yumuşak malzeme. Burada ahşap görünümlü ve kromajlı parçalar kullanılmış. Ve kapıların orta bölümünde deri, ortası yumuşak malzeme kullanılmış. Yani gayet güzel. Kapılar kaliteli olduğunu ve tok olduğunu hissettiriyor. Zaten demiştik vakumlu kapıları vardı. Kapılarda beğenmediğim sadece şu açma tuşunu görüyor musunuz bilmiyorum ama yani bu birazcık eski stil duruyor bence. Şimdi arka koltukta bir kol dayamamız var. Bunun içinde ise hem yiyeceklerinizi koyacağınız hem de bardağınızı saklayabileceğiniz bir e, eşya gözü yer alıyor. Yani burası gayet güzel, gayet ergonomik olmuş. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Yolda da herhangi bir tıkırtı çıtırtı yapmıyor arkadaşlar bu parçalar. Orta tarafta ise oldukça yüksek bir şaft tüneli var. Biliyorsunuz B M W'ler arkadan itişli araçlar arkadaşlar. Motorun gücünü arka tekerlere aktarması için yani bu birazcık gerekli ama oldukça yüksek. Yani bir karış şaft tüneli mevcut. Kol dayamanın arkasında ise iki tane ayarlanabilir hava girişi, altında ise eşya gözü yer alıyor iki tane. Burada da gördüğünüz gibi bir güç çıkışı mevcut. Şimdi burada iki kişi çok rahat seyahat eder. Üçüncü kişi olarak ortaya oturduğumda şaft tünelinden dolayı ayağımı sağa veya sola koymam gerekiyor. Koltuk kızakları da bir miktar geride ama kızağın üzerine ayağımı koyabiliyorum. Yani çok yüksek değil kızaklar. Yalnız ben gene sağımdaki ve solumdaki yolculardan bir miktar yer işgal ediyorum. Ama üç kişi seyahat eder mi dersiniz? Yani edebilir. Yalnız iki kişi için tamamen tasarlanmış bir arka taraf mevcut. Yalnız arka tarafla ilgili bir eleştirim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık, yani avize gibi görünen, içinden böyle biraz kromajlı parçanın yer aldığı aydınlatma ünitesi sizi karşılıyor. Yalnız bunlar led olsaymış bence çok daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Şimdi sürücü koltuğuna geçelim. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, B M W beş yirmi i'nin içindeyiz. Sürücü koltuğundayız. Kapılardan hızlıca başlıyorum. Yukarılarda yumuşak malzeme kullanılmış. Gene arkada olduğu gibi ahşap görünümlü ve kromajlı parça güzel bir hava katmış. Bu parça ön konsolda da devam ediyor ayrıca. Kapılarda orta taraflar deri, altı yumuşak. Yani gayet güzel. Ergonomik olarak da yani herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Orta konsola geldiğimizde deri, altına yumuşak sünger kullanılmış. Dikişleri vesaire görebiliyorsunuz. Gayet kaliteli, gayet güzel duruyor. Ortada da bir hoparlörümüz mevcut. Bu arada araçta Harman Kardon ses sistemi var. Ses sistemi oldukça muazzam, oldukça kaliteli. Yani adeta bir konser havası yakalayabilirsiniz bu aracın içinde.
Konsola gömülü bir multimedyamız var arkadaşlar. Kenarlarına kromajlı parçalar kullanılmış. Enine oldukça geniş. Aslında arabanın ön konsolundaki bütün çizgiler enine biraz daha geniş. Mesela şu tuşları görüyorsunuz. Daha dikdörtgenvari bir tasarım kullanılmış. Bu da geniş olan konsolu size biraz daha geniş algılamanıza vesile oluyor. Orta tarafta gene kapının kenarında kullanılan bu ahşap görünümlü parça ve kromajlı parçayı görüyorsunuz. Yani arabanın benim açımdan görüntüsü oldukça güzel, oldukça kaliteli duruyor. Havalandırmanın altında ise gördüğünüz gibi bir D V D girişinin bulunduğu, C D girişinin bulunduğu bir, e, C D çalarımız yer alıyor. Onun hemen altında çift bölmeli otomatik klimamız var. Klimada dijital göstergeler mevcut. Yani burası bence gayet güzel. Burada kullanılan malzemeler de bu arada arkadaşlar yumuşak malzeme. Yani dizinizi buraya yasladığınızda bir sıkıntı çekmezsiniz. Klima ünitesinin altında gördüğünüz gibi bir kapaklı bardaklığımız mevcut. Kapaklar yavaş açılıyor, gayet güzel. Bardaklığın hemen arkasında bir joystick yer alıyor. Bu joystick'ten ortadaki multimedyayı kontrol edebiliyorsunuz. Multimedya dokunmatik değil bu arada arkadaşlar. Sadece buradan kontrol ediyorsunuz. Aynı zamanda tuşlar da mevcut. Yani buradan kontrol etmek bence biraz daha mantıklı, biraz daha böyle sürüş güvenliğini arttırıyor. Çünkü kol dayamaya elinizi koyduğunuzda her şey elinizin altında. Joystick'in yanında B M W'lerin alışık olduğumuz bir vites topuzu, çok şık bir vites topuzu yer alıyor. Sağında solunda spor moda, konfor moda geçebileceğimiz bir mod tuşları. Arkasında elektronik park freni ve auto hold tuşu yer alıyor. Bunların arkasında ise sağ tarafta anahtarı koyabileceğiniz bir yer yapmışlar. Burası da kapaklı ve yumuşak bir şekilde açılıyor. Buradaki tuşa bastığımızda ise kol dayamanın içi açılıyor ve oldukça ideal bir kol dayamamız var. Yani bu parçalar işte aracı premium olduğunu gösteren detaylar. Bu arada benim bulduğum, bu arada benim oturduğum koltukta ve yan koltukta elektrikli ayar var ve hafıza mevcut. Aynı zamanda direksiyonu da elektrikli ayarlayabiliyoruz ve direksiyonda da hafıza mevcut. Şimdi gelelim kadranımıza. Hayalet kadran var arkadaşlar. Gayet şık, gayet okunaklı, gayet net. Buradan ben modları değiştirdiğimde, spor moda aldığımda ekranında değiştiğini görebiliyorsunuz. Mesela Eco moda aldığımda mavi renk, spor moda aldığımda kırmızı kadranlar oluyor. Aynı zamanda kadranın gösterge ayarlarını da direksiyondan değiştirebiliyorum, modlarını değiştirebiliyorum. Şimdi sürüşe bir çıkalım. Geri kalan her şeyi sürüşte değinelim arkadaşlar. Sürüşte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, B M W beş yirmi i'nin sürücü koltuğundayız. Hemen görüş açısından ve kendi rahatlığımdan bahsedeyim. Koltukları kesinlikle çok rahat. Yanal destekleri gayet güzel sarıyor. Özellikle sırt desteği belinizi komple içine alabiliyor. Yani sportif bir koltuk hissiyatı var.
Aynı zamanda koltukta baldır desteği mevcut. Elektronik olarak baldır ayarını yapabiliyorsunuz ve bel ayarını yapabiliyorsunuz. Benim bulunduğum açıdan aracın görüşü gayet mükemmel. Yani konsol zaten çok şık duruyor. Görüş alanında da herhangi bir problem yok. A sütunları sizi çok engellemiyor. Aynı zamanda geniş bir arka cam olduğu için dikiz aynasını komple içine alabiliyorsunuz. Her iki yan dikiz aynasında ise ekstra bir dış bükey açı olduğu için size geniş bir görüş alanı sağlıyor arka taraftan. Yalnız arabanın içerisi biraz böyle karanlık duruyor, biraz siyah duruyor. Özellikle tavanda da koyu parça kullanılmasının buna katkısı var. Konfordan devam edelim. Hatta direksiyondan biraz konuşalım. Araca bindiğinizde zaten premium bir araçta olduğunuzu hissediyorsunuz. Yani direksiyon da size kesinlikle premium bir araç direksiyon hissiyatı veriyor. Direksiyon çok hissiyatlı bence. Büyük bir araç kullandığınız hissini size veriyor. Düşük süratlerde çok yumuşamıyor işin gerçeği. Ama çok rahatsız edici değil. Hızınız yükseldikçe direksiyonun sertliğinin arttığını hissedebiliyorsunuz. Yani bu araçla oynamak bence çok zevkli. En ufak bir manevrada aracın kafasının sağa sola döndüğünü hissediyorsunuz. Yalnız aracın dıştan kaputu çok büyük. Ben hatta şu an kaputu görebiliyorum. Yani direksiyonu sağa sola çevirdiğimde sanki araç böyle bir gemiyi çeviriyormuşsunuz gibi, yani büyük bir aracı kullandığınızı hissediyorsunuz. Konforuna gelecek olursak arkadaşlar, zaten koltukları oldukça konforlu bir araç. Süspansiyonu da çok sert bir süspansiyonu yok. Özellikle on sekiz inç jant kullanılmasına rağmen şehir içi engellerden geçerken size herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. Bu arada malzemeler zaten kaliteli malzeme olduğu için öyle çok bir tıkırtı çıtırtı trim sesi yok. Yani iki bin on beş model bir araç olmasına rağmen öyle herhangi bir trim sesi, herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. Şimdi gelelim motor şanzıman ikilisine. Bu araçta bir altı benzinli turbo bir motor var. yüz yetmiş beygir, iki yüz elli Newton metre tork sunuyor motor size. Aslında B M W bu aracı iki litrelik bir motor olarak üretmişti. Hatta bu motoru iki litrelik olarak üretmişti. Yalnız bizim gibi vergi sıkıntısı yaşayan ülkeler için motorun yanma odalarını bir miktar küçültülerek bir nokta altı litrenin altına indirgendi ve böylece vergi avantajı yakalamış oldular. Aslında motor bloğu iki litrelik bir motor bloğu ama yanma odaları küçüldüğü için hem vergi avantajı kazanıyor hem de yazılıma gayet uygun bir motor oluyor. Yani herhangi bir çipli işlem yapacaksanız bence bu motor gayet ideal bir motor. Peki bir altı ideal güç sunuyor mu derseniz, yani kesinlikle sizi tatmin eder. Piyasadaki diğer marka bir altı motorlardan çok daha kuvvetli, çok daha güçlü bir motor. Araçta üç tane modu var bu arada. Ekrandan görebiliyorsunuz. Vitesin solundan ayarlayabiliyorsunuz. Şu an ben konfor modda sürüyorum. Mesela önce bir Eco Pro'ya alalım.
Ekranları gördüğünüz gibi biraz daha mavi, biraz daha şarj yazısı, power yazısı çıktı. Yani biraz daha sizi ekonomik sürüşe teşvik eden bir gösterge grubuyla karşılaşıyorsunuz. Pro modda dip gaz yaptığımda araç beni gene koltuğa yapıştırıyor. Yani piyasadaki gene çoğu bir altıdan daha sportif bir sürüş imkanı sunuyor. Yalnız gaz tepkileri biraz daha yavaşlıyor, biraz daha gecikiyor. Konfor moda aldığımızda arkadaşlar tepkiler normalleşiyor. Spor moda aldığımızda arkadaşlar gösterge grubu biraz daha böyle kırmızı efektler yer alıyor. Bu arada aracın süspansiyonuna da müdahale ediyor akıllı beyni. Konfor modda süspansiyonlar biraz yumuşakken spor modda biraz daha sertleşiyor. Ben şu an Eco modda kullandığım gibi gaza dokunmama rağmen araç bana biraz daha fazla güç, biraz daha fazla tork sunuyor. Kesinlikle bunu hissediyorum. Şimdi şurada bir hatta spor moda aldığımızda bir sıfır yüz göstereceğim ben size. Yani spor modla Eco modun farkını kesinlikle hissedersiniz. Hem tüketimde hem performansta bunu yaşarsınız. Şöyle kenara müsait bir yere duralım. Evet, boş bir yoldayız. Şu an arkamızda müsait. Spor modda dip gaz yapıyorum şu an. altı binde devir değiştiriyor. yüz kilometre. yüz kırk kilometreye ulaştık. Yani yol müsait olsa biraz daha gideceğiz ama. Şu an yüz otuz beşteyim. Dip gaz yapıyorum. Şimdi aracın şanzımanının çalışması ise kısa sürede vites düşürüyor ve sizi biraz daha hızlı yükseltiyor. Yalnız gaza basar basmaz ivmelenmiyor arkadaşlar. Şu an yüz doksan kilometreye çıktık. Yani araba gerçekten kurşun gibi gidiyor. Herhangi bir sarsılma, herhangi bir titreme yok. Sadece yüz altmış kilometreden sonra bir miktar rüzgar sesi alıyorsunuz. Yol sesi gene çok fazla almıyor. Yani bu kadar büyük lastik kullanmasına rağmen yol sesinin olması da olmaması da aracın yalıtımının gayet kaliteli olduğunu gösteriyor. Şimdi yüz yirmi kilometrelerde sıfır ses arkadaşlar. Gerçekten içeride ne yol sesi var ne rüzgar sesi var. Yani gayet sessiz sürüşler, otoban süratlerinde çok konforlu sürüşler yaparsınız. Performans istediğinizde ise araç size gerçekten çok güzel performans veriyor. Yani bu araçla mesela şöyle kıyaslamalar var. Honda Civic'in bir beş i-VTEC motorunun R S motorunu kıyaslayanlar var. yüz seksen iki beygir. O araç da çok güzel, çok performanslı. Yalnız B M W farkını gösteriyor arkadaşlar. Kesinlikle hem arkadan itişli olmasından dolayı size yaşattığı hissiyat daha bir başka. Hem de bu kalite algısından dolayı hızlandığınızda bile size o süratte olduğunuzu hissettirmiyor araç. Gayet kaliteli, gayet konforlu bir araç, sportif bir araç. Şanzımandan devam edelim arkadaşlar.
Araçta sekiz ileri Z F kusursuz, sıkıntısız bir şanzıman kullanılmış. Herhangi bir problem yaşatmaz zaten size. Şehir içi ve konforlu sürüşlerde vites geçişini kesinlikle hissetmiyorsunuz. Gayet rahat, gayet stabil, gayet randımanlı çalışıyor. Herhangi bir kararsızlık yaşatmıyor bu şanzıman size. Öyle bir yerde durdu ki adam. Sol şeritte. Neyse ben şanzımandan devam edeyim. Yani şanzımanın konforunu ve sportifliğini hissediyorsunuz. Şimdi spor sürüşlerde, yüksek devirlerde şanzıman gene problem yaratmıyor. Hatta manuel kullanmanıza izin veriyor. Sola çektiğimde ben şu an şanzımanın üçüncü viteste olduğunu görüyorum. Mesela ileriye aldığımda manuel ikinci vitese aldım ben şu an. üçe alıyorum. Yani kesinlikle hiçbir şekilde vites geçişini hissetmiyorsunuz. Gayet güzel bir şanzıman. Şimdi şu an iki bin beş yüz devirdeyim arkadaşlar. Spor moddayım. Dip gaz yaptığımda söyleyeceğim bakın. Gaza bastım. Yaklaşık bir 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 buçuk saniye sonra araç ivmelenmeye başlıyor. Yani basar basmaz tepkiyi almıyor araç. Bakın tekrar iki bin beş yüz devirdeyim. Bastım. Yeni ivmelendi. Yani yaklaşık bir bir saniyelik, bir buçuk saniyelik hem turbodan kaynaklı hem de bence bu şanzımandan kaynaklı bir gecikme yaşatıyor. Ee, yani çok problem mi? Çok problem değil. Manuele aldığınızda ise dip gaz yapıyorsunuz. Vites küçültebiliyorum. İleriye aldığımda vites küçültebiliyorum. Yani manuel kullanırsanız bu araçtan daha fazla performans alırsınız kesinlikle. Şu an yüz kırk kilometre hızdayız. Bir fren yaptığımda o çok şahane ya, gayet güzel. Ee, fren dozajları aracı kesinlikle kendi çizgisinde tutuyor. Gayet güzel. Spor sürüşlü araçlarda hızlanmak ne kadar önemliyse bence frenlemek, durmak o kadar önemli. Frene bastığınızda hem o tepkiyi gayet iyi almanız lazım hem de araç istikrarlı bir şekilde durması lazım. Yani dört tekere de gücü eşit bir şekilde dağıtarak göndermesi gerekiyor ve B M W beş serisinde bunu gerçekleştiriyor. Gayet güzel çizgisinde duruyor araç. Bu arada multimedyası joystick'ten kullanmak çok rahat ve menüler arası geçişindeki efektler de çok hoş. Yani premium araçta olduğunuzu buradan da hissedebiliyorsunuz. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak B M W zaten güzel bir üretici. Şanzımanı kusursuz, motoru gayet yeter. Yani bir altı olmasına rağmen çok güzel performans veriyor size. Alınır, kullanılır. Yalnız altı yüz bin lira verilip de bu araç alınır mı? İşte bu tam bir çıkmaz soru. Yani biliyorsunuz tüketiciler ikiye ayrılıyor. Daha az paraya daha yüksek modelli premium olmayan bir araç mı almalıyım? Yoksa daha çok paraya daha düşük modelli ve yüksek kilometreli premium araç mı almalıyım? Yani bu zevkler ve renkler diyoruz. Biz insanların tercihine saygı duyarız. Bu aracın piyasası ortalama beş yüz altı yüz bin liralarda arkadaşlar. Temizini iki bin on beş model temiz bir araç almak isterseniz. O paraya Passat mı almalıyım yoksa daha düşük modelde daha yüksek kilometrede premium bir araç mı almalıyım, beş serisi mi almalıyım diye düşünenler, soranlar çok oluyor. Yani bunlar biraz göreceli.
İşin gerçeği ben birazcık yeniciyim. Yani araç yeni olsun ama varsın premium olmasın. Normal bir model olsun. Ama tabii premium araç kullanmak da ayrı bir keyif. Bu arada söylemediğimiz donanımlar da var. Araçta koltuk ısıtma mevcut. Her iki koltukta da aynı zamanda koltuk soğutma da mevcut. L E D farlar var. Arka taraf L E D. Hayalet ekranımız var. Sunroofumuz var. Çift bölgeli klimamız var. İki de koltukta da elektrikli hafızalı koltuklar var. Direksiyon ayarımız var. Yani araç aslında gırtlak dolusu. Bunu da kullanmak isteyen olabilir. Hem de bir de B M W var, yani premium bir araç algısı var işin gerçeği. Yani bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama ben kendimce yani Passat da almazdım. Skoda'nın Superb serisine bakardım. Bu aracın fiyatına sıfır bir Superb alabilirsiniz. Hatta cebinize paranız da kalır. O da değerlendirilebilir. Tabi zevkler, renkler, bunu tartışamayız. Genel itibariyle ben bu aracı çok beğendim. Gayet güzel. Sadece parasını biraz beğenmedim. Onun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.